Şimdi ben bu ehli kitapla ilgili Peygamberimizin tavrı konusunda tekrar bir örnek vermek istiyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 630 senesinde Müslüman olduklarını belirtmek üzere Medine'ye gelen Hımyer hükümdarın halkı geliyor. Bakın düşünün, halklar geliyor, yani topluluklar geliyor Müslüman olmak için. O kadar güzel bir tavır görüyorlar ki Peygamberimizden, topluluk halinde geliyorlar. Yani Kur'an'ın hak olduğunu, İslam'ın hak olduğunu anlıyorlar. Sırf tavırdan bakın, sırf o güzel Peygamberimizin o güzel tavrından kaynaklanıyor bu maşallah. Yani Kur'an'ın tebliğ ediş şeklinden. Diyor ki Peygamberimiz, bir Musevi veya bir Hristiyan Müslüman oldukları takdirde müminlerden olurlar ve onlarla hukuken eşittirler. Yani İslam'a göre o şekilde davranılırlar. Kim Museviliğinde veya Hristiyanlığında kalmak istiyorsa ise ona müdahale edilmez diyor Peygamberimiz. Yani onu hani şu anki hurafecilerin yalanları var ya, Hristiyan görünce köşeye sıkıştırın, işte Yahudi gördüğünüzde o lanetlidir ellemeyin, işte ona ne yapıyorsanız yapın, öldürün, kesin falan vardır ya onların bütün şeyleri, hurafeleri. Onların hiçbirinin olmadığı bir dönem Peygamberimiz dönemi, tam anlamıyla Kur'an'ın yaşandığı dönem, örnek almaları gereken Peygamberimizken bunu yapmıyorlar. Demek ki dinleri İslam değil, o zaman başka bir dinin mensuplarılar. Şimdi burada ben bir de Kudüs'le ilgili hatırlatma yapmak istiyorum. Biliyorsunuz Kudüs Roma İmparatorluğu'nun himayesi altındayken Filistin'i fetheden Hazreti Ömer geldiğinde oradaki Hristiyan halk ve oradaki rahipler ilk başta tedirgin oluyorlar. Müslüman bir hükümdarın, bir halifenin gelip oradaki Hristiyan tapınaklarına, oradaki ibadethanelere ne yapacağını merak ediyorlar. Fakat Hazreti Ömer buraları teker teker gezip o güzellikleri gördükten sonra namaz vakti geldiğinde de kiliseye davet ediliyor rahip tarafından, burada namazı kılınabilir diye. Fakat Hazreti Ömer bunun daha sonra karışıklığa sebep olacağı, burada namaz kılındığı takdirde sonraki toplulukların buraya bir cami yapmak isteyeceklerini ve kiliseyi yıkmak isteyeceklerini düşünerek orada başka bir yerde namaz kılıyor ve orada biliyorsunuz şu anda Hazreti Ömer Camisi var. Oradaki bütün ibadethanelere çok büyük bir saygı gösteriyor ve oradaki halk bu tavırdan sonra çok fazla rahatlıyor. Yine Kudüs, Hristiyan halkla Müslüman halkların o dönemde en rahat yaşadığı dönemlerden bir tanesidir. Özlemle andıkları bir dönemdir. Bunu her tarihçi anlatır ve çok rahat ettikleri, bütün hatta müşriklerin bile rahat ettikleri bir dönemdir. İşte Peygamberimizin ahlakı, işte halifelerin ahlakı böyle bir ahlak maşallah.
Maşallah, elhamdülillah.